Çocukken resimlerde hep köşeli sedanlar çizerdim. Tabi o zamanlar sene 1997 idi. Şimdi ne sedanlar o kadar köşeli ne de markalar o günlerle aynı yüze sahip. Bu hafta değerlendireceğimiz model Renault'un küçükken çizdiğim kasa tipine sahip efsane modeli Megane Sedan. 2016'nın 9. ayında piyasaya yeniden giriş yapan ve son derece sağlam bir satış performansı sergileyen model Renault'un yeni tasarım diline sahip. Küçük Talisman, Türkiye'de çok alıcı bulan C1 segmentinde Volkswagen Jetta, Skoda Octavia, Hyundai Elantra ve Toyota Corolla gibi modellere karşı savaşıyor. Eski Fransız dostumuzun yeni versiyonu nasıl olduğuna gelin birlikte bakalım. Az önce de dedik, küçük talisman. Megane Sedan dış görünüş açısından büyük kardeşinin birçok detayını taşıyor. Ön tarafta C profilli gündüz sürüş farlarına sahip Pure Vision LED'ler, büyük logo, keskin alt ızgara ve sis farı çerçeveleri, hoş çizgilere sahip kaput ile birleşerek sinirli bir görünüm oluşturmuş. Yandan bakıldığında araca sedan demek zor. Zira 1443 mm'lik yüksekliği ve hoş bir eğimle bagaj kapağıyla birleşen tavan çizgisi Megane Sedan'a hafiften bir kupe havası katmış. Arka bölümde ise bagaj kapağıyla birleşen minik spoiler, difüzörü andıran plastik detay ve keskin arka tampon çizgileri sportif ve hırçın görünümü sürdürüyor. Selefi Fluence düşünüldüğü zaman Megane Sedan tasarım yönünde iyi bir adım atmış. Megane Sedan genel manada sınıf ortalamalarını tutturabilen bir otomobil. Bagaj hacmi de bu konulardan birisi. Arka farların uzun bir bölümünü taşıyan kapağın altında gördüğünüz üzere tam 503 litrelik bir hacim var. Yükleme alanına erişim derinde kalan bölgeler haricinde son derece rahat. Evet, Octavia'nın 568 litrelik tank gibi bagajının yanında bu hiçbir şey. Ancak Megane Sedan sınıf ortalamasının üstünde kalarak 4 kişilik ailelere son derece yeterli olabiliyor. İç mekanda gözle görünenler haricinde saklama alanı yok diyebiliriz. Kapı panellerindeki boşluklar pet şişe ve kutu içecekler için makul. Konsolun ortasında tuş takımının altında telefon cüzdan için uygun bir bölme var. Vites kolu arkasında iki bardaklık ve bunun hemen arkasında oldukça derin bir kol dayama altı göz bulunuyor. Torpido ihtiyaçlarınızı fazlasıyla karşılayacak şekilde iyi. 1814 mm'lik genişlik aracın her yanında iyi bir avantaj sağlıyor. Sürücü koltuğunda ayar genişliği fazla ancak yükseklik özellikle sunroof opsiyonu varken sürücüler için bir miktar boy kısıtlaması getiriyor. 2711 mm'lik aks mesafesi arka alanda diz mesafesinde oldukça makul bir yaşam alanı sunuyor. Koltuk pozisyonlarının yüksek olması ise baş mesafesini biraz sıkıntıya sokuyor. Sonuç olarak Megane ferah kabiniyle iyi bir sedan.
Baştan söyleyeyim, deri döşeme opsiyonu Megane Sedan'ı gerçekten ayrı bir seviyeye taşımış. Koltuklarda ve kapı panelinde iyi hissettiren kaliteli bir deri var. Konsolun üst kısmında yumuşak plastik hakim fakat torpidoya doğru biraz sertleşme görüyoruz bu malzemede. R-Link'in domine ettiği ön konsoldaysa rakiplerinde olduğu gibi sert plastikler hakim. Opsiyon paketine dahil olarak gelen Napa deri direksiyon hem çok konforlu hem de kaliteli hissettiriyor. Giriş paketi çok iyi sayılmaz fakat test aracımız olan Icon gerçekten sağlam bir repertuara sahip. LED ön farlar, R-Link 2.0, masajlı sürücü koltuğu, hız sabitleyici, far ve yağmur sensörü, 7 inçlik dijital gösterge paneli ve yine 7 inç boyutunda bilgi eğlence sistemi ekranı gibi donanımlar standart. Opsiyonlara baktığımızda daha büyük ekran, panoramik cam tavan, adaptif hız sabitleyici, park pilotu, deri paketi, head-up display gibi önemli detaylar var. Fakat bu konuda iyi bir bedel ödemeyi gözden çıkarmanız lazım. Renault, iyice rekabetçi hale gelen donanım konusunda segment standartlarını karşılıyor. Kesinlikle kullanımı kolay değil. Boyutu 8.7 inç olan dokunmatik ekran, R-Link adlı çetrefilli bilgi eğlence sistemine ev sahipliği yapıyor. Aracın tüm fonksiyonlarının buradan idare edilmesi güzel. Fakat sürüş esnasında bu durum dikkat dağınıklığına sebebiyet verebiliyor. Multimedya, araç durumu, navigasyon ve Bluetooth bağlantısı gibi fonksiyonları bulunan sistemin menüleri de çok fazla bölünmüş. Yani ciddi bir alışma süreci sizi bekliyor. Klimanın kontrollerini de yine bu geniş ekran üzerinden yapabiliyorsunuz. Türkiye'de biliyorsunuz insanlar araç tercihlerini boyut ve fiyata göre yapıyor. Burada da C segmenti modeller öne çıkıyor. Renault'un efsane modeli Megane Sedan kasa tipi itibariyle iyi tercihler arasında yer alıyor burada. Boyutlarla başlayalım. 4632 mm'lik bir uzunluk var. Bu da onu Volkswagen Jetta ve Skoda Octavia'dan sonraki en uzun araç yapıyor segmentinde. Genişlik sınıf standartlarında 1800 mm'nin biraz üzerinde. Bu da yeterli bir alan sunuyor. Yükseklik konusunda Megane Sedan rakiplerinden alçak. 1443 mm buranın boyutu ama kabin alanından çalmıyor. Gayet geniş ve ferah bir kabin var gördüğünüz gibi. Tabi burada akıllara görüş ve park problemi gelebilir. Görüş önde ve yan aynalarda gayet yeterli. Ben beğendim ama dikiz aynasının sunduğu görüş çok zayıf. Tabi bunda camın profili ve büyük 3. stop lambasının konumunun da etkisi var. Bu yüzden buradan eksi alıyor Megane. Park konusunda da geri görüş kamerası ve otomatik park fonksiyonu size elinden geldiğince yardımcı oluyor. Özellikle park alanlarına girerken otomatik park pilotu gayet iyi çalışıyor. Ama çıkışlarda dikkat etmeniz lazım. Bazen hatalar yapabiliyor. Hazır ergonomiden gidiyorken ben burada R-Link'ten, daha doğrusu dokunmatik ekrana sahip bu sistemin kullanımından yakınacağım biraz.
Buradan kontrol edemiyorsunuz sistemi doğru düzgün. Genel olarak ya ekrandaki dokunmatik tuşlardan ya da bu kapasitif düğmelerden çalışmanız gerekiyor. Bu da dikkatinizi buradan alıp buraya vermeniz demek. Ve ergonomik açıdan büyük bir eksiklik bana sorarsanız. Şimdi konfora geçelim isterseniz. Konfor açısından Megane Sedan'ı ben beğendim açıkçası. Çünkü direksiyon, koltuk gibi sürekli etkileşimde olduğunuz parçaların malzemeleri yumuşak. Bu da rahat sürüşlere imkan veriyor. Ama buranın asıl kahramanı süspansiyon ve amortisör. Süspansiyon yumuşak sayılmaz, sert rakiplerinde olduğu gibi biraz ama amortisör darbe sönümleme konusunda çok iyi iş çıkarıyor. Kabine gelen sarsıntı miktarı oldukça az. Hazır sönümleme demişken ses izolasyonuna geçelim isterseniz. Renault Megane Sedan'ın motor ve lastik sesini yalıtma konusunda çok iyi bir iş çıkarmış. Ama aynı başarı rüzgar sesinin yalıtımında yok. Camın ince oluşu özellikle kabine fazla ses alıyor. Bu da bir dezavantaj sayılabilir. Son olarak teknik konuya geçelim. Motor şanzıman ikilisi, TCE benzinli motor, turbo benzinli motor ve EDC şanzıman gayet uyumlu çalışıyor. Eco modunda ya da Comfort modunda ekonomik sürüşler yaptığınızda 5-6 litreleri görüyorsunuz. Tabi performans aradığınız anda bu tüketim 9-10 litrelere kadar çıkabiliyor. Yani genel manada Megane Sedan sunduğu konforla ve boyutlarıyla iyi bir yol arkadaşı ama ergonomi konusundaki eksiklikleri onu bir adım geriye atıyor. 1.2 litrelik turbo benzinli TCE motor 130 beygir ve 205 Nm üretebiliyor. Bu da en yakın rakibi Volkswagen Jetta ile karşılaştırdığınız zaman 125 ve 200'e karşı iyi bir rakam. En azından bu paketle Megane Sedan sınıfındaki en keyifli sürüşleri sunmayı hedefliyor. Tabi bunun arkasında günlük kullanımda bahsettiğim motor şanzıman uyumunun etkisi büyük. Özellikle sport modda vites geçişleri çok yüksek devirlerde yapılıyor. Bu sayede maksimum güçten olabildiğince yararlanıyorsunuz. Bu da keyifli sürüşlere müsaade eden iyi bir artı. Ayrıca burada en sevdiğim özellik benim manuel mod oldu. Şanzıman kırmızı çizgiye kadar size karışmıyor. Bu sayede eğlenceli sürüşlerinizin profilini belirleme konusunda iyi bir esnekliğe sahip oluyorsunuz. Bu benim en çok sevdiğim artı oldu araçtaki. Buradan yönlendirme ve şasiye geçelim. Megane Sedan'ın şasisi oldukça dinamik, iyi tepkiler veriyor. Yönlendirme konusunda ben çok beğendim. Direksiyon ağırlığı biraz az kalmış ama sonuçta tekerlekle direksiyon arasındaki iletişim gayet iyi. Verilen feedback seviyesinin iyi oluşu da Megane Sedan'ın limitlerini kısa sürede anlamanızı sağlıyor. Bir önceki konuda bahsettiğimiz yine süspansiyonun biraz sert oluşu onu virajlarda çizgisini tutma konusunda ısrarcı yapıyor. Ama çok fazla zorladığınız zaman yüksek hızlarda, keskin virajlara girdiğinizde mesela önden kayma ve body roll hatırı sayılır miktarda var. Ama en azından koltuk destekleri sizi yerinize tutuyor bu süreçte de. Bu da iyi sayılabilir. Ama limitleri bilerek kullanmanız lazım aracı. Son olarak frenlere değinmek istiyorum ben. Megane Sedan'ın frenleri oldukça sağlam ve stabil bir yavaşlama sunuyor. Hatta çok sert frenajlarda, durma noktasına gelebilecek kadar sert frenajlarda ufak kontroller vermenize müsaade ediyor araç. Bu da şasinin dinamikliğinin bir diğer göstergesi.
Yine sürüş keyfini yukarıya taşıyan bir diğer detay bu da. Yani kısacası Megane Sedan gerek iştahlı motoru gerek dinamik şasisiyle C segmentinin sunabileceği en iyi sürüş keyfini size sağlama konusunda elinden gelenin en iyisini yapıyor. Ama o da bir kahraman değil. Onun için aracı limitlerine göre kullanmanızda fayda var. Renault'a göre Megane Sedan 18 inç jantlarla 100 kilometrede 5.6 litre tüketiyor. Şehir dışında bu rakam 4.9, şehir içinde ise 6.8. Ortalama tüketim değerini deneme şansım olmadı. Fakat şehir içinde farklı trafik yoğunluklarında 5.2 ve 6.5 değerleri arasında gezinmeyi başardım. Performans aradığınız zaman ise şanzıman vites geçişlerini yüksek devirlere taşıdığı için tüketim 9-10 litreleri görebiliyor. Gücü 130 beygir olan motor şehirler arası yollarda normal kullanımlarda nispeten iyi bir performans sergileyecektir. Kısacası Megane Sedan ile tutumlu olmak mümkün. Fakat gerçekten dikkatli kullanım istiyor. Aksi takdirde çok yüksek tüketim değerleri görebilirsiniz. Megane Sedan 2017 model yılında kapıları 66.100 liradan açıyor. Eğer gerçekten iyi donanım ve daha fazla motor gücü isterseniz test aracımızın da dahil olduğu ve fiyatı 97.350 liradan başlayan Icon paketini düşünebilirsiniz. Renault'un bu donanım seviyesinde sunduğu opsiyonların toplam değeri ise 21.200 lirayı buluyor. 4400 liralık deri paketi, 3950 liralık sunroof ve sürüş paketi, 2200 liralık 18 inç çaplı alüminyum alaşım jantlar bunlardan sadece birkaçı. 97.350 lirayla en yakın rakibi Jetta'dan hem daha uygun hem daha donanımlı olan Megane Sedan, opsiyonların gelişiyle uygun fiyatlı etiketini kaybediyor. Karmaşık ve kullanışsız R-Link günlük hayatta işleri biraz zora sokuyor. Rüzgar sesinin kabine fazla girmesi ise sürüş konforunu bozan bir unsur. Ayrıca arka tarafta görüşün sıfıra yakınsaması da ergonomik açıdan büyük bir eksi. Boyut ve fiyat konusunda D veya Premium C segmentine kadar çıkmak istemeyen kişiler için Megane Sedan C1 sınıfında öne çıkan bir seçenek. Fransız model dinamik şasisi, kupeyi andıran kasası ve canlı turbo benzinli motoruyla ekonomiden ziyade belli ölçülerde eğlence arayan genç sürücüleri de kendine çekmeyi başaracaktır.